Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun sevgili kardeşlerim. Bugün bayramın birinci günü olduğu için hem bayramınız mübarek olsun, bayramınızı kutlayayım. Hem de bir şeyler hatırlatayım diye video çekiyorum ve yayına sokacağım hemen. Allah'ın izniyle geçenlerde veryansın ettiğimiz solucan gübremizi Allah'a şükürler olsun elemeye başladık. Allah'ın izniyle gübremiz ortama çıkmaya başladı. Bir 4 tona yakın 0,7'den eledim. 1 tona yakında 0,5'ten eledim. 0,5'ten elediğim şuradaki gübremiz. 0,7'den elediğim gübremizde 4 tona yakın eledim. Ama elerken şöyle bir şey söyleyeyim size, aşırı derecede içinde 0,7'den elediğim elekten ister istemez şundan solucanlar geçti. Yavru solucanlar. Biraz daha irileri de geçti gerçi de. Şu 0,5'ten de küçükleri geçti. Açıkçası içinden üzerine file atıp solucan çekmeyi düşünüyorum. Ama daha yeni bir müşterimizin biri aradı. Bir ton solucan gübresi istedi. Ben de istemez, keşke istemeseydi diye içimden veryansım ettim. Çünkü solucan çekeceğim ama hayırlı olsun müşterimize. Bir ton solucan gübresi. Bizim solucan gübresini elememiz için daha 2 ay lazımdı. Niye 2 ay daha lazımdı? Onu söyleyeyim size. Solucanları çekip bitiremediydim daha içinden. O yavru solucanları bir sefer daha file atmış olsaydım o yavru solucanları kesinlikle çekerdim. Daha doğrusu bir seferde çekerdim ama ve lakin hiç şansım kalmadı. Hiç şansım kalmadı. Burası olduğu gibi şu anda hazır. Toprakla buluşacak solucan gübremiz hazır. Tabi bunu dışarıda biraz kurutuyoruz. Belli bir elekten geçince, nemini alınca kurutuyoruz. Ondan sonra torbalıyoruz. İçinde ne var bakın. Bir zamanlar videoda ben bir şey atmıştım içine. Kemik atmıştım içine. Kemikler de tükenme derecesine gelmiş. Kalsiyum yapsın diye. Şu anda şöyle de bir şey söyleyeyim. Ben yataklardaki solucan sayısını 3 katına çıkardım. Normalde öbür çadıra solucan dolduracaktım. Seyrekleştirecektim. Bir baktım gübre çok lazım olduğu için ben haftada bir sefer mama atıyordum. Artık 2 günde bir mama atmak zorunda kaldık. Kalıyoruz artık. Çünkü aşırı derecede solucan olduğu için biz de hızlı bir şekilde gübre üretim safhasına girdik. Normalde Öbür çadıra da dolduracaktım. Lakin öbür çadırla ilgili başka bir planlarımız ortaya çıktı. Tabii eskiden olduğu gibi solucanları dışarılara havuzlar yapacağım. Büyük havuzlar yapacağım. Solucanları artık dışarıda besleyeceğim. O çadırımdaki solucan çok fazla olursa şayet dışarıda besleyeceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Biz geçenlerde de bahsettim. Bir sürü malzeme almaya başladık. Soğutma tankı. Bunlardan daha bir sürü malzeme kalacak. Sağma makineleri. <coughs> Buradaki yemlikler, suluklar, hayvanlar için yaptığımız kafes hazırlıkları yaptık. Borularını çektik. Tabanlarına saman dolduracağız. Burada da şu yemlikleri ayar için koyduk. Hayvanlar Halep keçisi üretimine başlıyoruz. Allah'ın izniyle artık bu saatten sonra solucanlara yedirecek olduğumuz inek gübresinin içine keçilerin de bulgurlarından dökeceğiz. Şimdi bir arkadaşımızın biri dedi, keçi boku inek boku derken insanların hoşuna gitmiyor dedi. Onun için keçi boku demeyeceğiz. Boncuklardan <laughs> solucan gübremizin içine de kullanacağız. Ve bu çadır tamamen şu anda yarısına kadar hazırladık. Yarısında bunları boşaltacağız. 8. ayda çoğunluk malımız gelecek. Burada farklı bir açıdan farklı bir çiftlik kuruyoruz artık. Hem keçi üretimine başlayacağız. Bayram sonu Allah izin verirse Hatay'a gideceğim. Hatay'dan mallarımızı alıp geleceğim. Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse inşallah. Perşembe gününe yola çıkacağım. Allah'ın izniyle. Allah'tan bir kaza bela gelmezse. Bir de ona başlayacağız. Şimdi işimiz iyicene çoğaldı. Bir zamanlar benim 2018'de videolarda konuştuğum bir şey vardı. Ben bir sistem geliştireceğim. Ama her şeyi zamanında yapacağım. 6 yıl boyunca solucan gübresini insanlara tanıttım. Yerine yerleştirdim. Solucan gübresini. Çok zorluklar çektik mi? Çok zorluklar da çektik açıkçası. Ama ve lakin çok değerli kardeşlerimiz, çiftçi kardeşlerimiz, ileriyi gören çiftçi kardeşlerimiz etrafımızda çoğunlukla fazlalaştı solucan gübresinde. Ve dedim ki kendi kendime, Nuh artık yok dedin solucan gübresinde millete. Artık ikinci planını hayata geçireceksin. Bir daire demiştim biliyorsunuz, bir döngü. Dışarıya çıkış olmadan bir daire biçiminde ürettiğini Çevreleyip döndürüp döndürüp solucan gübresi olarak çıkaracağım. Bu sene keçi üretimine başladıktan sonra 2 yıl sonra Allah izin verirse, gücüm daha artarsa devasa araziler kiralayacağım. İnşallah. Hayal olmazsa hedef olmuyor biliyorsunuz değil mi? Hayal olmazsa hedef olmuyor. Devasa araziler kiralayacağım. Çok fazla bitki ekeceğim. Hem hayvanlar için hem solucanlar için envai çeşit bitkiler ekeceğim. Mevsimlik bitkiler yani. Yonca, yulaf, fi, regles, ona benzer malzemeler ekeceğim. Ve onlardan içinde çok değerli malzemeler var. Solucan gübresinin sıvısına karıştıracak. Onları da kullanacağım. Hayvanlara da yedireceğim. Keçilerime yedireceğim. Keçiler yedikten sonra onu nohut gibi yapacaklar. Bana geri verecekler. Ben de onu da solucanlara yedireceğim. Şu videoya çektiğimiz 6 yıllık serüvenden bahsediyoruz. Ömrümüz olursa bir 6 yıl sonra Rabbim inşallah o günleri bize gösterir inşallah. 6 yıl sonra belki bir video daha çekerim. 6 yıldan 6 yıla 12 yıl etti. 13. yılımızdayız. Ve nereden nereye geldik? Bunların hepsini konuşacağız kardeşler. Bu kanal kapanmayacak hiçbir zaman. İnşallah. Ve bir gün insanlar bizim çektiğimiz videolarda bizim bu kadar çırpınmamızı, bu kadar uğraşmamızın sebebini anlayacaklar. Ha birçoğu insan kardeşimiz bu sebebi anlamadılar mı? Anladılar tabii ki. Bizi dimdik ayakta tuttular en azından. Bize bu kanalda video çekme şansı verdiler. Ve gururla video çekebiliyoruz. Düşünün kardeşler, işimiz iyi değil. Moralimiz bozuk. Bu işten evimizi geçindiremiyoruz. Düzenimizi sağlayamıyoruz. Ben video çeker miydim sizce? İnsanı insandan tanıyan insanlar beni anlar. Tekrar hayırlı bayramlar diyorum. Öylesine bir video olsun dedik yani. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum kardeşlerim. Kanalımıza da yorum yazın. Biliyorsunuz geçenlerde söyledik. Kanalımızı geri plan atıyorlar. Şikayet yağmur gibi oluyor. Yorum yazın, beğeni yapın. Hiç benim videolarımı izlemediyseniz şayet abone olun. Bana destek çıkın. Ben kötü bir insan değilim. Toprağımız için mücadele veren bir kardeşinizim.
Eğlence amaçlı bir kanalım değil bu. Bizim kanal ciddi konuşma kanalı. Eğer bu videoları izlerseniz abone olmayı da unutmayın. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Görüşmek üzere.